Love.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoma tekrardan hoş geldiniz. Şu anda LİVİK'te maç yapmaktayım. Tamam, bir dakika. Biz trenin yanındaki küçük evlere atlayacağım. Hadi bakayım, çanta geldi. Tamam, bir buraya doğru geliyor. Ses aldım. Tamam, burada. Biri daha var. Ses aldım. Şu anda ses var. Biri var aşağıda. Kör oldum. Orada biri vardı galiba. Bayıltmadım. Bak ben size dedim. Lan bot bu. Bot sen bir çık buradan. Tamam, şu an 4 leşimiz var.
Şu an dalsam mı dalmasam mı diye düşünüyorum ama dalmamayı tercih ediyorum. Çünkü dörtlü takımlar bizi bitirebilir. Şu anda 5.56'ya. Hı, tamam. İhtiyacım vardı, ihtiyacım karşılandı. Onların lootuna bakacağım, ne var orada. Abi ben insanlar nereye gitti? Biri denedi bana. Çok açıktayım ve bir tane yedim. Bir tane yedim. Canımızı yenileyelim. Gördüm seni, gördüm seni. Ama nasıl indireceğimi düşünmüyorum. Kafamı çıkarttığım gibi direkt ben ölebilirim. Hadi bizi bayıltabilir. Tamam, bir tane yedi. Şu an o can basıyor. Dalalım mı? Aha, buradan sıkıyorlar. Aa, gördüm. Hadi. Bayılmadı mı?
Hadi 2 numara gel yardıma. Tamam, adamı gördüm. Dal ona. Hayır, hadi onu öldür. Öldür onu. Bayılttı mı? Tamam. Gel beni kurtar. Bak solda biri var. Solda biri var. Gel beni kurtar. 2 numara yardımına ihtiyacım var. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Bak. Sağa doğru biri geliyor. Sen beni uyandır. Şimdi onların işini bitiririz. Bot avcısı. Bütün ihtiyaçlarımızı karşıladık. Uf, M416 çok güzel oldu. Aa, Groza var. Tamam, Groza'yı aldık. AKM yerine. Çanta oldu. 3 tane mi bıraktık? Pardon. 2 tane alabildik. Çantaya ihtiyacımız var. Tamam. 2x'i almadık mı biz? 2x. Oradaki oyuncular bizi çok uğraştırdı. Oradakilerinde zorlandık biraz. Bir de ben bu önümdeki ekipleri tanımıyorum. Rastgele.
Tamam, biri deniyor. Bu maçı birincilikle alır mıyız sence? Bence alırız diye düşünüyorum. Şu an tamam, birini gördüm. Ama onu nasıl sıkacağım? Lazerle sprey atıyorum ya. Hadi bir tane değil. Tamam, bir tane değdi. Abi ben buradan nasıl atayım buna ya? Bir 4x bir 3x olsaydı çok rahat alırdım onları. Bak bak. Görüyor musun? Bize deniyorlar. Ben buraya geçeyim. Bir tane yedim. Sağlık eşyalarımız gayet iyi. Bomba mı atıyor be? Şu an alana doğru gittiğimde beni öldürebilirler. Bak bak. Hadi çıkar kafanı. Tamam bak, bizim takım arkadaş çok güzel oynuyor. M24 ile. Hadi bayıl, hadi bayıl be. Öf. Bayılmadı ya. Ya bot beni öldürdü ha. Yardıma gelecek mi 2 numara? 2 numara. 2 numara nasıl yardıma gelsin be? Ben botu öldürür mü insan ya? Böyle olmaz ya. Öldüm ya.
Ha, alan da geldi. Burada canımı verdim. Şu anda izliyoruz onları. Takma karşımıza öldü. Ve üçüncülüğe girdik. Evet, bu maçımızda 6 leşle 991 hasarla bitiriyoruz. Güzel maçtı. Birinciliği bekliyordum ben ama birincilik olmadı. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenip like atmayı da unutmayın.